Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Can Yaman Instagram hesabında yeni bir videosunu paylaştı arkadaşlar. Kendi evinde spor yaparken görüntülen Can, Can Yaman'ın bu görüntüleri herkes tarafından çok beğenildi. Onun bu paylaşımı takipçileri tarafından e, bol yorum ve beğeni kazandı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Kanalımı takipte kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.